Herkese merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte ürünleri tek tek ve net resimlerle incelemeye başlayalım. Evet, ilk ürünümüz, tek kişilik pamuk battaniye, 80 lira. 3 adet büyük boy kapaklı buzdolabı organizeri, 150 lira. Bambu saklama kutusu, 85 lira. Yuvarlak hasır sepet, 4 farklı boy banyo organizeri, 160 lira. Karaca çaydanlık takımı, 300 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Antibakteriyel silikon uçlu tuvalet fırçası, 35 lira. Metal saklama kabı, 40 lira. Baskılı jüt sepet, 25 lira. Paşabahçe borcam seti, 130 lira. İkili set, çekmece içi düzenleyici, kaşıklık ve kepçelik, 120 lira. 4 boy bambu kaşık, 25 lira. Emsan 6 parça bıçak seti, 250 lira. 9'lu saklama kabı, büyük set, 180 lira. Balkon çamaşır kurutma askılığı ve çamaşır ipi, 95 lira. 4 katlı banyo raf ünitesi, 70 lira. Paslanmaz krom, 3 katlı banyo köşe rafı, 55 lira. 3 ayaklı, kumaş başlıklı, lambader, 135 lira. 5 bıçaklı paslanmaz el rondosu, 50 lira. Ortopedik uyku yastığı, 170 lira. Cam kesme tahtası ve sunum tablası, 70 lira. Beyaz halka vazo ikili, 60 lira. Arkadaşlar, ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Ütü masası, 400 lira. Paslanmaz çelik rende, 65 lira. 2 katlı çok amaçlı organizer, 120 lira. Üçlü set, katlanır çamaşır sepeti, katlanabilir akordeon su kovası, maşrafa, 180 lira. Lastikli penye pamuklu çarşaf, 70 lira. 40 litre kapasiteli, pedallı plastik çöp kovası, 150 lira. Şafır üçlü gri kek kalıbı seti, 150 lira. Üçlü, standlı, kaşıklı, baharatlık seti, 45 lira. Kalın borulu, mandal sepetli, çamaşır kurutmalık, 200 lira. 16 parça servis sunum seti, 160 lira. 4 parça banyo seti, 110 lira. Bambu tabaklı 6 kişilik kahve takımı, 85 lira. Çok amaçlı ahşap düzenleyici, 30 lira. İkili, leke tutmaz kumaş, mutfak önlüğü, 40 lira. Tek kişilik silikonize yorgan, 90 lira. Lav 6 parça tatlı servis kadehi, 70 lira. Şafır yanmaz yapışmaz, 2 parça granit döküm tava seti, 200 lira. Erişte ve makarna yapma, kesme makinesi, 180 lira.
Nehir, 5 parça kepçe ve kevgir takımı, 170 lira. Ahşap ayaklı boy aynası, 250 lira. Kili, ahşap kulplu, 51 cm metal tepsi, 150 lira. Çift kişilik çarşaf seti, %100 pamuk, 160 lira. Seramik saksı, 12 santim boyutunda ve üçlü bir ürün, üçlü set fiyatı 70 lira. İkili, yuvarlak ve desenli borcam, 100 lira. 6 litre indüksiyon tabanlı, düdüklü tencere seti, 800 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. 2 adet cam yağlık ve sirkelik, 30 lira. Kulplu cam sürahi, çok şık ve kaliteli bir ürün, 150 lira. Üçlü tava seti, 18, 22 ve 26 cm boyutlarında, 150 lira. 12 litre kapasiteli, ikili soğan ve patates saklama kutusu, 100 lira.
İkili saklama kabı, fiyatı 45 lira. Mini satır, fiyatı 30 lira. Silikon fırın eldiveni, fiyatı 25 lira. Çelik tencere, fiyatı 90 lira. Arkadaşlar sizlerde gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Sizce ürünlerin fiyatları yüksek mi, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. 44 parça yemek ve kahvaltı takımı, fiyatı 500 lira. Philips kablosuz şarjlı dikey süpürge, fiyatı 2250 lira. Panovit evyeli mini mutfak dolabı, fiyatı 1100 lira. Servis gereçleri, fiyatı 30 lira. Yuvarlak sahan 18 cm, fiyatı 80 lira. Üçlü metal ayaklı zigon sehpa, fiyatı 350 lira. Mutfak havlusu seti, fiyatı 25 lira. Tabaklı çay fincanı, fiyatı 40 lira. Çift kişilik nevresim takımı, fiyatı 120 lira. Köşeli tava 28 cm, fiyatı 100 lira. Oturaklı ayakkabılık ve puf, fiyatı 400 lira. Ayrılabilir gövde paslanmaz çelik mutfak robotu, fiyatı 350 lira. Derin tencere 20 cm, fiyatı 160 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. 36 parça çatal, kaşık, bıçak takımı, fiyatı 370 lira. Kilit kapaklı saklama kabı, fiyatı 30 lira. Tencere ve tava seti, fiyatı 250 lira. Kahve fincanı seti 12 parça, fiyatı 200 lira. 3 ayaklı metal barbekü, fiyatı 250 lira. Klasik dilimli 26 cm kek kalıbı, fiyatı 80 lira. Cam sürahi, gümüş kapaklı, fiyatı 90 lira.
5 raflı kitaplık, fiyatı 200 lira. Banyo seti, fiyatı 120 lira. Karma desen kase, çerezlik, sosluk, altılı, fiyatı 100 lira. Çiçek motifli oval beyaz beton saksı, fiyatı 100 lira. İkili yemek saklama kabı, fiyatı 90 lira. Arkadaşlar lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Metal ayaklı cam dresuar, fiyatı 380 lira. Ekose desenli yastık kılıfı, fiyatı 120 lira. Tek kişilik düz renk yatak örtüsü takımı, fiyatı 250 lira. Yumurta akı ayırıcı, fiyatı 5 lira. Arnica köpüklü otomatik kahve makinesi, fiyatı 650 lira. Yuvarlak hasır sepet, fiyatı 65 lira. Üçlü silikon barbekü seti, fiyatı 60 lira. Yapay çiçek şeflera, 75 santim, saksılı, fiyatı 180 lira. Çift kişilik nevresim takımı, fiyatı 400 lira. Silikon çırpıcı, fiyatı 15 lira. Arnica 500 watt doğrayıcı, fiyatı 300 lira. Kalp figürlü bardak, fiyatı 30 lira. 7 parça granit tencere seti, fiyatı 650 lira. Baharatlık takımı, fiyatı 30 lira. Oval mermer desenli tepsi, fiyatı 40 lira. Çaydanlık takımı, fiyatı 250 lira. Hayvan desenli dörtlü bardak, fiyatı 100 lira. Seramik büyük abajur, fiyatı 150 lira. Melamin kapaklı dörtlü kahvaltılık, fiyatı 70 lira. Bambu kapaklı porselen kupa, fiyatı 40 lira. Ahşap saplı onlu mangal şişi, fiyatı 50 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. 4 adet buzdolabı içi düzenleyici, fiyatı 40 lira. Burun ve kulak kılı kesme makinesi, fiyatı 35 lira. Emsan Kızıl Gerdan 6 kişilik kahve fincanı takımı, fiyatı 200 lira. Üçlü ahşap kapaklı kavanoz, fiyatı 80 lira. Arkadaşlar sizlerde gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Sizce ürünlerin fiyatları yüksek mi, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Yıkanabilir, kaymaz taban, ince salon, mutfak ve balkon halısı, fiyatı 60 lira. Mini çekmece seti, 3 çekmeceli, fiyatı 30 lira. 2 adet 11 gözlü çekmece içi akordeon organizer, fiyatı 25 lira. Teflon tava koruyucu üçlü, fiyatı 15 lira. El yapımı bambu yuvarlak çamaşır sepeti, fiyatı 200 lira.
İki yönlü eskitme mermer sehpa, fiyatı 300 lira. Dekoratif orta sehpa, fiyatı 400 lira. Tepsi model 3'lü zigon sehpa, fiyatı 200 lira. 5 katlı plastik ayakkabılık, fiyatı 50 lira. 4 adet şeffaf güçlü kendinden yapışkanlı kapı duvar askısı, fiyatı 10 lira. Lüks pazar arabası, ses yapmaz tekerlekli, su geçirmez çantalı, fiyatı 140 lira. Paşabahçe altılı su bardağı, fiyatı 70 lira. Mini poşet kapatma makinesi, fiyatı 40 lira. Siyah kapaklı, emaye kızartma tenceresi 25 santim, fiyatı 70 lira. Karaca Ku 2 kişilik kahve fincan takımı, fiyatı 250 lira. Altılı beyaz renk sufle fırın kabı, fiyatı 40 lira. Tava ve tencere kapağı düzenleyici, fiyatı 40 lira. Rakle dörtlü meşrubat bardak seti, fiyatı 60 lira. Emsan 6 parça çelik tencere seti, fiyatı 300 lira. Xiaomi Mi 2 yağ ölçer fonksiyonlu, akıllı Bluetooth tartı, fiyatı 300 lira. 8 parça cam baharat takımı, fiyatı 130 lira. Kili damlatmaz akıllı cam yağlık ve sirkelik 500 ml, fiyatı 50 lira. Kaymaz tabanlı, araba yollu, seksek oyun halısı, fiyatı 40 lira. El yapımı ahşap ayakkabılık, fiyatı 140 lira. Beyaz ahşap mutfak rafı, fiyatı 150 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Mutfak malzeme dolabı, fiyatı 200 lira. Emaye çaydanlık takımı beyaz renk, fiyatı 400 lira. 2 adet seramik bıçaklı baharat ve tuz değirmeni, fiyatı 60 lira. Seramik kahvaltılık altılı, fiyatı 60 lira. Şafır üçlü granit kek kalıbı seti, fiyatı 140 lira. Galvaniz beyaz ahşap kulplu yuvarlak tepsi 37 cm, fiyatı 60 lira. 400 ml ikili cam kupa, fiyatı 70 lira. Sandıklı puf 140 santim, fiyatı 700 lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.